Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deathrun sunucumuzda, deathrun jailbreak sunucumuzda video çekiyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle bir başlayalım. Abi be. Bir dakika. Tamam, evet. Bu eli bitirdiler maalesef. Şimdi başlıyoruz. Şöyle bir banemizi yapalım. Yapamıyorum abi. Bana bir şeyler oldu ya bu iki gündür hiç oynayamıyorum. Niye böyle oldu? Beceremiyorum. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi ve bu akşam her cumartesi olduğu gibi toplantımız var. Cumartesi günleri saat 8'de toplantımız, saat 9'da da adminlik yarışmamız var. Bilginiz olsun. Bugün var mesela, bugün olacağı gibi. Genelde Umut Javet'le yapıyorduk fakat bu haftaki toplantımızı yetkili bir arkadaşımla birlikte yapacağım. Umut Javet'le normalde ben yapıyordum. Buradan geçelim. Gördüğünüz gibi 5 kişi gidiyoruz şu anda. 6 kişi hatta. Şöyle. Şöyle bir dakika. Onlar bizden önce öldürecek tabii ya. Onlarınki böyle banimizi yapalım. Böyle hızlıca. Ama onlar öldürdü tabii. Öyle gördüğünüz gibi sunucumuz dolu. Çok şükür. 140. IP olmamıza göre, olmamıza rağmen daha doğrusu. Sunucumuz dolu. Bize destek veren, yanımızda olan herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olun, var olun, eksik olmayın. Şuradan şöyle banimizi yapalım. Deathrun'da yani gerçekten çift zıplama bayağı işe yarıyor yani. Rahat, rahat ettiriyor. Yani tam düşeceksin. Bir çift zıplama basıyorsun. Ondan sonra olay bitiyor zaten. Geliyorsun bir bakmışsın. Şuradan şöyle. Yine bizden hızlı gelenler var. Öyle. Yine gereksiz bir oylama. Map değişene kadar madem map değişecekse şey yapalım, video çekelim. Bu deathrun Map değişecek. Ben şimdilik sizlerden bu kısa video için özür diliyorum. Daha uzun videolarımız bu akşamki, yani her cumartesi akşam olduğu gibi bu akşam da cumartesi gününe denk geliyor. Yani cumartesi günü saat 9'daki admin yarışmamıza hepinizi bekliyorum. Video çekiyoruz. Komut eşliğinde adminlik yarışması düzenliyoruz. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir ömür boyu mutlu olun. Hoşça kalın.